Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda büyük tekerli mini mibzerimizin sahadaki performansını anlatmaya çalışacağım. Yavaşlatılmış bölümü dikkatle izlerseniz tohumların nasıl tek tek eşit aralıklarla toprağa transfer edildiğini görebilirsiniz. Yaptığımız karşılaştırmalarda gördük ki Çin, Hint, Avrupa ve Rus versiyonlarına göre bizim mibzerimiz daha iyi tekleme yapabilmekte. Gerektiğinde de çoklu ve serpme ekim yapabilmektedir. Örneğin turp ekerken tekleme özelliğini, maydanoz ekerken çoklu ekim özelliğini, roka ekerken serpme ekim özelliğini kullanırsanız muazzam kalitede ürünler yetiştirdiğinizi göreceksiniz. Tohum ekerken dikkat etmeniz gereken şey, tohumunuzun çapının iki katı kadar üzerinde toprak kalmasına dikkat edin. Bu değişmez evrensel bir özelliktir. Arkadaşlar, çok ince tohumları ekerken mibzerin arkasında bulunan tohum kapatma modülünü, yani sürgüyü yukarıya kaldırın. Toprakla temasını kesin. Serpme şeklinde tohum ekeceğiniz zaman bu modülü derine inecek şekilde ayarlayın. Tekli tohum ekeceğiniz zaman toprak yüzeyini tesviye edecek şekilde ayarlayın. Böylelikle mükemmel ekimler yapmış olursunuz. Tarım sektöründe hepimizin bildiği gibi girdileri belirleme şansımızın olmadığı gibi satışa sunduğumuz ürünün fiyatını da belirleyemiyoruz. Bu sebepledir ki ürün maliyetlerini aşağıya çekerek kar elde edebiliriz. Bunun yolu da mekanizasyondur. Mekanizasyonu da akıllıca yapmak gerekir. Kendi üretim kapasitemize uygun kapasitede ekipman sahibi olmak bunun en mantıklı yoludur. Ancak bu şekilde gelir güvenliğinizi elde edebilirsiniz. Aksi takdirde tohumcunun, gübrecinin, ilaççının insafına kalmış olursunuz. Bir ülkenin gıda güvenliği üreticinin gelir güvenliğinden geçer. Mini mibzerimiz büyük tekerlekleri sayesinde çok iyi, gerektiği gibi işlenmiş veya daha üstün körü işlenmiş ekim alanlarında mükemmel derecede iyi ekim yapabilmektedir. Ki mini mibzerimizin her türlü versiyonuna bizim beklentilerimizin de üstünde bir talep olmuştur. Bizi tercih eden değerli işini bilen müşterilerimize teşekkür ederim. İşini bilen diyorum çünkü bu mibzerler tohum sarfiyatını ve işçiliği azaltıyor, verimi ve ürün kalitesini yükseltiyor. Ürünün daha erken ve eşit büyüklükte pazar olgunluğuna ulaşmasına sebep oluyor. Dolayısıyla alan memnun, satan memnun. Ürünü yetiştirirken pazar olgunluğunun sizin istediğiniz zamanda veya pazarın talepleri doğrultusunda Olması ürünün pazar bulabilmesi adına çok önemlidir. Arkadaşlar lütfen emeğinizin değer kazanabilmesi için bu özelliğe dikkat edin. Mümkün olduğunca elimizdeki kolay tarım aletlerini sizlere